Şşt, doğum günü çocuğu. İyi ki doğdun. Nasıl? Beğendin mi babanın aldığı hediyeyi?
Beğendim.
Kimsin diyorsun? Babanın misafiriyim ben, beraber geldik. Ablan inanmıyor gerçi ama sen ondan akıllı duruyorsun.
Ben bir Yağmur'a bakayım ya. Sen kalabilir misin bununla?
Yani...
Kalır kalır. Yani kalırız. Süper boy. Devam et sen. Bir tek sen ters davranmadın bana.
Önyargı kötü bir şey, kullanmıyorum.
Nereye bakıyorsun? Arkadaş mısın bunlarla sen?
Yağmur teyzemin kızı.
Vay, kuzensiniz bir de. Sana bir şey söyleyeyim mi? Savcı yolda eğer gelirken senden bahsetseydi daha istekli gelirdim buraya. Net.
Oradan bakınca kolay lokma gibi mi gözüküyorum?
Asla beni yanlış anlıyorsun. Ben kolay lokma olabilirim belki ama sen mükemmelsin.
Kimsin sen gerçekten? Selim enişteyi nereden tanıyorsun?
Ya aslında ben tanımıyorum yani, babamın arkadaşı. İş arkadaşı.
Ha, senin baban da savcı.
Yani e, savcı değil ama onun bir üstü gibi düşün. Eniştenin yani bir üstü gibi düşün. E, başsavcı gibi. Enişten hep böyle sert bir adam mıdır senin?
E, mafyayla mücadeleyle geçiyor adamın hayatı. Baban üstü değil mi? Biliyorsundur.
Zor tabii, bilmez miyim? Ya oh neler neler.
Kaç defa adam ölümden döndü. Ay tehditleri saymıyorum bile. Ay bırak kendisini, ailesini bile tehdit ettiler.
Tüh.
Yani teyzem boş yere taşınmadı İzmir'e.
Hmm. Ya telefonun yanında mı? Babama mesaj atmam lazım. Arabada kalmış benimki. Geldik diye meraklanmasın adamcağız. Yanındaysa hani bir güzellik yapsan bana.
Yağmur dönmeden hallet. Bir de bu yüzden tartışmayalım.
Bir tanesi sen.
Suç örgütüne büyük operasyon. Yeraltı dünyasının en ünlü babalarından Selçuk Taşkın yapılan operasyonla yakalandı. Oğlunun doğum gününde ele geçirilen Taşkın, ekipler tarafından Vatan Caddesi'ndeki İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü. Operasyonu yürüten Cumhuriyet Savcısı Selim Kara.
Tamam mı? Attın mı mesajını?
Savcı nerede?
Anlamadım.
Savcı!
Hey! Nereye?
Savcı! Sa Baban nerede? Baban nerede? Baban nerede Selim?
Tamam bırak kolumu ya.
Savcı Selim Kara nerede? Nerede bu savcı Selim Kara?
Kolumu bırak.
Çabuk bana söyle savcı Selim Kara nerede?
Bırak kızı. Bırak o kızı. Bırak.
Ulan ben sana ne dedim lan?
Bırak sakın.
Ben sana ne dedim lan? Bana dur.
Bak bizden uzak dur. Bak bize yaklaşma oğlum, bizden uzak dur bak.
Ben sana bana bir daha dokunma dedim lan.
Allah! Ah! Seni bize bırak dur.
Lan bırak lan beni!
Bırak! Bırak! Bırak!
Bırak seni var ya öldüreceğim lan.
Bırak oğlum.
Ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz? Bırak dedim. Bırak. Bırak gel. Bana dokunma dedim lan sana. Gel seni var ya.
Tamam yeter.
Seni var ya ulan seni var ya gebertirim lan ben. Sen kim olduğunu zannediyorsun lan?
Anneciğim benim. Anne bırak.
Kanıyor,
Bırak bir şey, ben iyiyim.
Sen kimsin oğlum? Tamam. Lan bırak bırak sal gelsin bırak. Sekizinci sıfatını değiştireyim şunu.
Yeter! Yeter ayrılın yeter!
Metin polis çağırın.
Kimsin sen delikanlı?
Bizim evde enişte babam da geldiğini söylüyor.
Ya bırak hırsız hırsız bir herifin teki ne olacak?
Ne oluyor ya?
Ya buradan ikisi camdan içeri girmişler. Ortalık tuzla buz işte ne bileyim ben.
Metin polis çağır.
Tamam tamam yok polise gerek yok tamam. Benimle birlikte o. Çık dışarı.
Selim kim bu?
Arkadaşımın oğlu. Canan çık dışarı. Dışarı çık. Metin çok özür dilerim ben senden. Çok özür dilerim.
Yok tamam.
Telafi edeceğim ben bunların hepsini ödeyeceğim.
Yok tamam bir şey yok ya. Tamam iyiyiz biz.
Çok özür dilerim.
Tamam hadi.
İyi misin?
Bakayım.
İyiyim ben.
Bir pansuman yapalım oğlum otur.
İyiyim abi.
Değil.
Ben iyiyim abi.
Değilsin iyi oğlum ya.
İyi misin sen? Ha? İyiyim. Altay nerede? Altay, Altay içeride.
Tamam.